Evet, ünite değerlendirme testi 3 soru 1. Burada bir film verilmiş. Metin öğretmen uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerinde Dedemin İnsanları isimli filmin izlenmesi ve bu filmin Atatürk dönemi Türk dış politikasında gündeme gelen konularla ilişkilendirmesini ödev olarak vermiştir diyor. Ozan Ege'nin sevimli ve küçük bir sahil kentte geniş ailesi yaşayan 10 yaşında bir çocuk, ailesinin kökenleri şimdi Yunanistan'a bağlı olan Girit Adası'na dayanmakta ve dedesi Mehmet Bey zamanında Yunanistan ile yapılan anlaşma sonucu Türkiye'ye göç etmek durumunda kalan Giritli bir göçmen. Yunanistan'dan Türkiye'ye göç, Türkiye'den işte Yunanistan'a Rum göçü nüfus mübadelesi sorunuyla ilgili. Yani nüfus değişimi sorunuyla ilgilidir. Dolayısıyla biz bu filmin konusunu, Dedemin İnsanları filminin konusunu nüfus mübadelesiyle ilişkilendirebiliriz ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuz metinde verilenlerden hareketle Türkiye'nin yabancı okullar sorununu çözmek istemesinin nedenleri arasında hangisi gösterilemez diyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde yabancılara ait okullar tamamen denetimden uzak ve serbest bir şekilde çalışıyor. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı sırasında yabancılar ve azınlıklara ait olan bu okulların bazıları zararlı faaliyetlerine devam ettiler. Bu okulların öncelikli hedefi bağlı bulundukları devletin Osmanlı ülkesinin çıkarlarını koruyacak kişiler yetiştirmekti. Ayrıca Hristiyanlığı yayarak azınlıkların ayaklama teşvik ederek Osmanlı Devleti'ni parçalamak da bu okulların amaçları arasındaydı. O zaman iç karışıklıkların önüne geçmek, azınlık okulları kontrol altına alabilmek, birlik ve beraberliğin korunmasını sağlamak tabii ki de amaçlar arasında, ama azınlık okullarını vergiye tabi tutmak tabii ki de amaçlarından biri değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, yeni nesil ünite değerlendirme soru 3 arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin arasında borçlar paylaşımı verilmiş. Paylaşıma verilen bilgiler ve tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş sorumuzda arkadaşlar. Tabi burada A seçeneğinde Osmanlı Devleti'nden ayrılan Arap ülkeleri borçlardan hiç pay almamıştır. Hicaz, Yemen var. Bu yanlıştır o zaman. En yüksek ödemeyi Türkiye yaparken en düşük ödemeyi Balkan ülkeleri yapmıştır diyor. Türkiye'nin ödemesi 84 milyon 597 bin. Tabi en düşük ödemeyi kim yapıyor arkadaşlar? Balkan ülkeleri yapmıyor. Bak, Balkan ülkeleri sonra geliyor. Mesela Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya. Burada en düşük ödemeyi Ürdün yapıyor, İtalya yapıyor. Yani Avrupa ülkeleri yapıyor. Dolayısıyla B seçeneği yanlış. Osmanlı Devleti daha çok Fransa'dan dış borç aldığı için ödemeler genelde Fransa'ya yapılmıştır diyor sorumuzda. Bu seçenek kalsın. Lozan Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nin borçları Türkiye ile Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp Savaşı ve sonrasında toprak alan 14 devlet arasında ortalama gelir oranına göre bölüşülecek ve 20 yıl içerisinde dönecek. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp Savaşı ve sonrasında toprak alan.
O zaman Balkan Devletleri ve İtalya Trablusgarp Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nden toprak almış mıdır? Borç ödüyorsa almıştır. Tabi Osmanlı Devleti daha çok Fransa'dan dış borç aldığı için ödemeler genelde Fransa'ya yapılmıştır diyor. Burada kime borç ödediğimiz vurgulanıyor mu? Burada var mı? Yok. Tabloda var mı? Yok arkadaşlar. Onun için doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz Atatürk verilen ifadeleri Türk dış politikasının temel ilkelerinden hangisiyle ilişkilendirilemez demiş sorumuzda. Siyasi, mali, iktisadi, adli, askeri, kültürel bu saydıklarım herhangi birinde bağımsızlıktan mahrumiyet, millet ve memleketin gerçek anlamıyla bütün bağımsızlıktan mahrumiyet demektir, eşittir. Burada ne var arkadaşlar? Tam bağımsızlık var. Bu seçeneklerde yok arkadaşlar. Büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağımız işleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz demiş. Bu da gerçekçilikle ilgili. Şüphesiz hukukumuza şeref ve değerimize saygı gösterdikçe karşılıklı saygıda kusur etmeyeceğiz. Karşılıklılık eşittir mütekabiliyettir. Ben düşündüklerimi önce milletimin arzusunda, ihtiyaç ve iradesinde görmeyi şart sayan ve bunu gördükten sonra ancak uygulamasıyla kendimi vazifeleyen bir adamım demiş. Tabi bu ifade hem hukuka bağlılığa yorulabilir hem de arkadaşlar tabi mütekabiliyete yorulabilir. Ama burada arkadaşlar bakın burada halkın ihtiyacını göz önünde bulundurması ve şart sayan gördükten sonra ancak uygulamasıyla kendi vazifeleyen bir adam arkadaşlar bu gerçekçi ve olduğunu gösterir. Şurada hukuka bağlılık, şurada da gerçekçilik var arkadaşlar. Tabi burada hukuka bağlılıkla birlikte karşılıklı saygı vurgulandığı için mütekabiliyet de var diyoruz. Hukukumuza saygı hukuka bağlılıktır ve mütekabiliyettir. Şurada iki tane alabiliyoruz. Dolayısıyla burada akılcılıkla ilgili bir durum söz konusu olmadığından D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır.